Merhaba BakBakalım ailesi. Yeni açtığım Basit Tarih adlı kanalımda sizleri geçmişe keyifli bir yolculuğa çıkaracağım. Eğer tarih hakkında bilgi edinmek ve yeni şeyler öğrenmek istiyorsanız Basit Tarih kanalımıza mutlaka abone olmalısınız. Haftada bir yeni videomuz yayınlanacak ve bu videoyla sizleri geçmişe keyifli bir yolculuğa çıkaracağız. Abone olduğunuzda yorumlarınızla bizi mutlu edeceğiniz gibi kanalımızın büyümesine de katkıda bulunmuş olacaksınız. Hemen abone olun ve birlikte tarihe kısa bir yolculuk yapalım. Bugünkü videomuzda canlı yayınlarda yaşanan korkutucu ve ürkütücü anları izleyeceksiniz. Kontrolden çıkmış doğa olayları, garip paranormal olaylar ve çok daha fazlası için videomuzu izlemeye devam edin. Yurt dışında yayınlanan canlı yayının konuğu bir oyuncak bebek ama bu oyuncak bebek alışık olduklarınızdan çok farklı. Victoria döneminden kalma tüyler ürpertici bebek sahiplerine göre hareket ediyor. 5 sterline eski oyuncaklar satan bir dükkandan bebeği alan çiftin hayatı o andan sonra değişmiş. Evlerinde anlam veremedikleri paranormal olaylar yaşanmaya başlanmış. Sonunda da bundan herkesin haberdar olması için bir televizyon programına katılmışlar. Oyuncak bebekse çifti haklı çıkarır gibi canlı yayında oturduğu sandalyeyi işte böyle sallamış. Sıradaki görüntüde muhabir ve kameraman kazadan kıl payı kurtulmuşlar. Yolda başka bir araçla çarpışan otomobil yol kenarında canlı yayına bağlanan haber ekibinin üzerine doğru gelmiş. Neyse ki olay sadece maddi hasarla kapanmış. Sırada bir fotoğraf var. Yurt dışında bir canlı yayın esnasında çekilen bu fotoğrafta stüdyoya giren bir adam spikeri rehin almış. Silahı bulunan adam stüdyoda panik yaratmış. Neyse ki ikna çabaları sonuç vermiş ve kimse zarar görmeden olaya müdahale edilmiş. O anlarsa an be an canlı yayınlanmış. Yok artık diyeceğiniz bir canlı yayındayız. Stüdyo dışından canlı yayına bağlanan muhabir yoğun yağmurun altında son gelişmeleri aktarıyor. Buna bir de şiddetli şimşek ve gök gürültüsü de eklenmiş. Ekip saniyeler içinde dışarıdan canlı yayına bağlanmanın çok da iyi bir fikir olmadığını anlamışlar. Canlı yayınlarda zaman zaman paranormal olaylar yaşanabiliyor. İşte o anlardan bir diğerindeyiz. Ana haber sunucuları masanın üzerindeki su bardağının bir anda hareket etmesiyle şoke olmuşlar. 2015 yılında Honduras'ta bir televizyon kanalında yaşanan bu gizemli olay herkesi şaşırtmış. Peki siz bu garip olayla alakalı ne düşünüyorsunuz? Gerçek mi yoksa kurmaca mı?
Sırada uzaylılardan mesaj var. 26 Kasım 1977 yılında Güney İngiltere'de yayın yapan özel bir televizyon kanalının ana haber bülteni gizemli bir şekilde kesilmiş. Devreye giren sesse akıllara uzaylıları getiriyor. 6 dakika boyunca konuşan gizemli ses insanlığa mesaj veriyor ama ne dediğini anlamak çok zor. Peki siz bu gizemli ses hakkında ne düşünüyorsunuz?
Representative of the Ashtar Galactic Command speaking to you.
Rotamızı futbol sahasına çeviriyoruz. Yurt dışında bir futbol maçında garip şeyler yaşanıyor. Tribüne dikkatlice bakarsanız hayaleti andıran bir taraftarın tribünü turladığını fark edersiniz. Önce yürüyen taraftar daha sonra hızlanarak gözden kaybolmuş. Depreme nerede yakalanırsanız yakalanın bu çok korkunç bir deneyim olacaktır. Şimdi izleyeceğiniz görüntüde ise spiker depreme canlı yayında yakalanmış. Önce soğukkanlılığını koruyup yayına devam etse de deprem şiddetini artırınca koşarak güvenli alana gitmiş.